Selam. Banyo yaptım. Bir dakika. One minute, one minute, one minute. Şurayı da kapatayım da kimse beni duymasın. Banyodan daha yeni çıktığım için saçlarım böyle tipsiz olmak zorundayım. Bugün vlog çekiyoruz ama nasıl bir vlog? Antalya'ya hazırlık diye bir vlog. Yani vlog tarzı bir şey mi onu da bilmiyorum. Şey yapacağız. Hazırlık yapacağız. İşte adı üstünde Antalya'ya hazırlık yapacağız. Yarın cuma. Yani ben bunu perşembe çekiyorum. Cuma günü inşallah yükleyebileceğim. Öyle. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Evi toparlayacağız, temizleyeceğiz. Odamı toparlamıştım. Odamı size göstereceğim. Sonra kaşımı alacağım. Çünkü görüyor musunuz bilmiyorum ama şuralarda şeyler var. Onu alacağız. Bu arada yaralandım. <laughs> Yüzüme bakım yapacağız. Sonra makyaj malzemelerimi hazırlayacağım. Giyecek eşyalarımı hazırlayacağım. Ha, tırnaklarımı şey yapacağız. Düzenleyeceğiz. Bakar mısın şu tırnağa? Onlar yapacağız yalnız. Elim <laughs> her videoda bunu dile getiriyorum. Elim çok küçük. Bunları yapacağız. Hadi bakayım, inşallah güzel bir video olacak. Aslında normalde bu videoyu çekmeyecektim. Dedim ki ya dedim ben şimdi 4-5 gün boyunca bir video atmayacağım. Zaten atmadım. Bir ay boyunca ne video atmadım. Atmadım dedim madem atayım. Normal boş konuşmalı bir video olsun. Ha, uyarımı da vereyim. Bu video çok boş konuşmalı <laughs> bir video olacak. Çünkü video uzun olsun diye elimden gelen her şeyi yapmaya çalışacağım. Umarım Antalya'da çekeceğim vloglar. Antalya ne? Umarım ben başından beri Antalya dememişimdir. Ankara. <laughs> Antalya'ya hazırlık dedim herhalde ben. Ankara olacak bu. Ankara. ANKARA'YA hazırlık vlog. <laughs> Antalya nereden çıktı? Umarım Ankara'da çok güzel videolar çekerim. Yine inşallah çekebileceğim. Alt üstü 2 gününe gideceğiz. Cuma yol, cumartesi pazar eğlence, pazartesi yol. Ve o videoda büyük bir ihtimalle salı günü falan yayında olur. Ya da şey yaparım. Gün gün çekerim. Bilmiyorum. Eğer vlog çok uzun olursa gün gün çekerim. Öyle. Gamzem var. Öncelikle mutfağı temizleyeceğiz. Çünkü bakar mısınız? Çok kötü.
Topladım. Onu düzeltiriz şimdi. Tamam, şimdi toplanmış oldu. Şimdi size odama götüreceğim. Odam nasıl düzenlediğimi göstereceğim. Şimdi benim buracıkta şeylerim vardı. İşte kendin yap eşyaları falan vardı. Onları bu <laughs> en alt çekmeceye taşıdım. İşte yeni aldığım şeyleri falan <coughs> ay buraya koydum. Dergilerim burada. Boyama eşyalarım buraya koydum. İşte her şeyimi, yani şu çekmecedeki olan her şeyi buraya koydum. Burada sadece kartonlar vardı. Kartonları da buraya koydum. <laughs> Görüyorsunuz. Ne kadar çok karton var. Ben bu kadar karton ne yapmışım hiç anlamıyorum. Sonra başka ne vardı? Bir yeri daha düzenlemiştim. Ama nereye düzenledim? Ha. <laughs> Şurada benim tuvallerim vardı. O tuvalleri aldım. Buraya koydum. Gözüküyorum değil mi? Ama çok şey <laughs> gözüküyorum. Neyse. Dün annem iki tane kıyafet almış. Biri böyle bir gözükmüyor. Mickey Mouse'lu bir kıyafet. Large. Bunun fiyatı 25 liraymış. Bir de benim çok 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 sevdiğim, bakın o kadar çok sevdiğim bir şey var. Bir kıyafet. Tın tın tın. Harry Potter'la. Bunun bu kadar şey olduğuna bakmayın, büyük olduğuna bakmayın. Bu X large. Ben bilerek bol seçtim. Çünkü bol giymeyi seviyorum. Abi çok güzel değil mi? Çok güzel değil mi? Çok güzel değil mi? <laughs> Mükemmel. Hemen bunları giyip geliyorum. Ondan sonra başka bir şeyler göstereceğim. Sizi araya aldım. Bu sefer de çok <laughs> giydim. Bir dakika. Mickey Mouse'luyu giydim. Tam oldu. Yani birazcık var ama tam. Güzel. Arkasında hiçbir şey yok. Ama fiş var. Kopardım. Disney. Şimdi de Harry Potter'lıyı giyip gelelim. Bu bana tabii ki de biraz bol oldu ama Olmasına rağmen bir de uzun oldu. Aşırı mükemmel bir şey. Aslında bunu buradan bağlasak da güzel olur. Neyse. Böyle Harry Potter olamıyor var ya. Burada nasıl mutluyum. <laughs> Şimdi durun size birkaç bir şey göstereceğim. Bunu üstümden çıkarmayacağım. Çünkü bununla yapacağım bir kombin var. Annem bir tane etek almış. Bununla bunun güzel olabileceğini düşünüyorum. Deneyelim. Şarkı. Pencereyi mi kapatsam, ne yapsam? Baksanıza şuna, bir de saçlarım mükemmel. Pencereyi kapatmıyorum yani, pencereyi dedim de perdeyi. Of Elif, of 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 of. Şunu mu çeksem bekle. Böyle daha iyi değil mi? Yok, gene geldi. Neyse, böyle daha iyi oldu. Saçlarımı bağlayayım da. Makyaj malzemelerimi ayıklayacağız. Makyaj malzemelerimi şey yapacağız. Öncelikle tabii ki de bunu götüreceğim. Sonracığıma pudramı götüreceğim. Far fırçalarımı alıyorum. <laughs> 3 gününe gidiyorum, aldığım şeylere bak. Eyelinerımı alıyorum. Eyelinerım olmazsa olmaz. Ruj. Nemlendirici. Tabii onların üstüne üstlük. <laughs> Bunu alacağım. Makyaj çantamı alıyorum.
Çamaşır mı büküyorsun?
Evet, çamaşır büküyorum abi.
Bunu kesin alıyorum çünkü bunun içinde şu bronzer var ya, tek bunu kullandım. <laughs> Tek kullandığım bir şeye bakın. Şunu da kullanmak istiyorum ama bunun rengi ben sürdüğümde çok koyu. Yani giderim ben, ışıltı vermesi aşırı derecede güzel. Ama atıyorum ben şunu kullanacaksam elimde çıkmıyor. Çok az çıkıyor ama hiç belli olmuyor. Mesela buna bir fırçayla alamazsın. Ama bunu alabilirsin. Ama bu da çok koyu. Mesela şu. Hiç ışıltısı yok. Nereye süreyim? Sadece böyle bol sürdüğünüzde geliyor ama geri bunu dağıttığınızda hiçbir şekilde ışıltısı yok. Ben aslında bunların ikisini alsam çok güzel olur ha. Bunların ikisini aldım. Gidiyorum. Gidiyorum. Nereye? İkisini de çantanın içine sıkıştıralım. Sıkıştırdık. Başka alabilecek makyaj temizleme suyunu şunun içine koymuştum. Bunun içindeydi. Ve içine birazcık daha koyacağım. Anneme yetmez. Tamam. Çok az daha koydum. Umarım bize yeter. Sonra bende pamuk vardı. Bu pamuğu koyacağım ve bitecek. Makyaj malzemelerim burada sona eriyor diyeceğim ama kaş jelim var. Bunu en sona koyacağım çünkü 2 gün boyunca bu kaş jelini kullanmak zorundayım. Çünkü kaşlarım düşüyor. Abi de şimdi kaş alacağız ya, durun yapmayacağım. Bu göz önünde dursun. Bir de şurada küçük bir nemlendiricim vardı. Bu. Bu kadar. Gözümün içine geldi. Evet, kaş alacağız. Bu arada bu videoyu şu an Instagram'dan çekiyorum, biliyor musunuz? Ya benim aynam yok. Ben nasıl alacağım? Buradan da çok belli olmuyor.
Selam. Bu kaşımı aldım. Sıra bu kaşıma. Normalde hiç kaş almayı sevmem. Yani kaşımın şeklini bozmayı sevmem ama bunu da yapacağız. Hadi bakayım. Şöyle biraz kaş almasını bilmiyorum bu arada. <laughs> Lütfen bana şey yapmayın. Yok yanlış oldu, yok şey oldu, yok bu oldu. Bilmiyorum. Canım acıyor. Gözlerim doldu. Aldım. Burayı pek alamadım çünkü babam geldi. Ve misafirliğe gidecek. Misafirlik de Yasemin'e gidecekmişiz. Yasemin kanalında buradan ulaşabilirsiniz. <laughs> Neyse, onun da kanalına gidin. Aşağıya link bırakıyorum onun kanalına. Onun kanalına da bakmayı unutmayın. Gidin abone olun. Oraya gidecekmişiz. Eğer yüz bakım yetişebilirse size göstereceğim. Yetişemezse de artık geldikten sonra gösteririm. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi kamerayı şuraya. Tamam, bir malzeme almıştım, geliyorum. İki tane pamuğa ihtiyacımız var. İlk kez farklı bir şey uygulayacağım. Herhangi bir makyaj temizleme suyunu ben Garnier'in mesela gül suyu kusursuz temizleme falan bunu kullanacağım. Bir de lavanta yağı kullanacağım. Şimdi ilk kez deneyeceğim. Soğuk terapi falan, terapi diyorlar da. Bunu bunun içine iyice, ay çok uzak kokuyor. Koyuyoruz. Sonra bu burada kalsın. Diğerine de aynısını yapıyoruz. Sonra bunlara lavanta yağı koyacağız. Sonra buzluğa atacağız. Şöyle birkaç damla yapıyoruz. İyice gelecek bir şekilde. Sonra bunları buzluğa atıyoruz. Şimdi gidiyoruz, yüz bakımımızı yapıyoruz. Benim bunu sabitleyecek bir yere ihtiyacım var. Anca böyle. Önce yüzümü bir nemlendireceğim. Düşme düşme.
Mesela benim bir huyu tutuyor, benim hiçbir Gmail'imi kullanmıyor.
Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, now I do. And I wish that I could build a time machine. 'Cause time moves on, and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine. I'd come and get you. I can't forget you.
Bayağı bir donmuş. Bunları alıyorsunuz, gözünüze koyuyorsunuz. Bir 15 dakika boyunca gözünüzden çıkarmıyorsunuz. <laughs> Yerlerde.
Evet.
Bıyığım var. Videonun başlığı, video kapağını koyacağım ben böyle. <laughs> Dur gel videonun kapağını yapalım. Bak küçük eli titredi lan. <laughs> Çekemedim. Çekmiyor. <laughs> Üstü bir videoyu bitireceğim biliyor musun? <laughs> Yalnız ben tırnaklarım falan... Aha ojem gitmiş. <gasps> Buraya ne zaman gelsem ojem diyor. Tırnaklarımı keseceğim dedim ama dedim madem uzunken çok didim dedim. <laughs> Tırnaklarım uzunken oje süreyim dedim. Yasemin'e gelmişken de oje çaldım. Onu sürüyorum. <laughs> Onun ağzındakini bitir. Neyse. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.